Evet, bugün Ultra League oynuyoruz çünkü neden bilmiyorum. Ultra Kill'in bir Nisan versiyonu. O zaman hemen başlayalım. Options'ta neler var? Sensitivity bir nokta sıfır, S F X. Evet, baya baya grafik. Her bir her şeyin ayarı var. Çok güzel, çok güzel. Ultra League kesin sekizinci katmanın şeyi vardır. Evet, grafikler. High, mid, low, off. Off ne demek kanka? Evet, baya baya kapatıyorsun. Çok güzel. <laughs> Off, grafik off. Opsiyonel off. Neyse şuradan high yapalım. Ve Ultra League. Evet. Oo, iğrenç, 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 iğrenç. Çok kötü hissediyorum. Yes. Yes. Ultra League. Dun. Sağ klik çalışmıyor. Geber, geber, geber. Oo. Sub combat. Oğlum bu ne? <laughs> Shift çalışıyor. Eğilme var mı? Eğilme çalışmıyor. Canlanacağım mı abi? Ee, bu ne oğlum? Ha. Çok sinir bozucu. Hop, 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 hop. Let's go. Allah! Hayır, hayır, hayır. Eyvah. Ne? Yanlışlıkla geldim abi. Merhaba. O, bir dakika. Sağ klik çalışıyormuş. <laughs> Çok güzel. Merhaba. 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 Bu ne abi? Berke'ye benziyor. Çıkabilir miyim buradan? Abi. Heh. Bu ne? Bölüm mü? Oo. Evet, bayağı zordu. Hard fight. Çok güzel. Devam. Tip of the day. Holding down right mouse button charges a piercing shot. No way. Yok artık. Öyle miymiş ya? Limbo mu bu? Limbo'ya geldik be. Prelude bitti az önce. Oh my god. <laughs> Bu Limbo Bird. Ne oluyor? Bu fare mi? Gerçekten mi? Fare mi? Charge atmış şey aradan. Abi shotgun falan almadım ki geçen oyunda. E, ölecekler böyle iyi. Daha hızlı, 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 daha hızlı. Bitecekler inşallah bugün. Evet. Deli fight, deli fight. Deli fight. Yes. Kol. App'le çalışabilir. Bu <laughs> Bu neden? Neden? Aa, aa, Vay be, kolu açtım. Douchebag, douchebag. Selam. Tip of the day. Projectiles less... Ne? Projectile get destroyed when shoot. Projectile'lar vurulduğunda yok olur mu? Bu orijinalde yok. Lan ne ara Gluttony'ye geldik? Gabriel'la savaşacağız. Abi şuradan çıkabilirsen. Abi çok canım acıyor şu an. Çık. Limbo.
Machine, turn back now.
Ha? Yo.
The layers of this palace are not for your kind.
Altyazı yok. Üzgünüm. Neyse, Gabriel'la savaşma zamanı. Başka silah yok mu ya? What the fuck?
Your choice is made. As the righteous hand of the Father, I shall rend you apart.
Ne oluyor am? You apart. Gel lan.
Behold the power of an angel!
Oh! Oh my god.
Not even mortal.
Savaş. Sub fight ama. Bu ne böyle? Oo, ölüyorum. Holy shit.
An imperfection to be cleansed.
Abi F çalışmıyor mu oğlum? Müzik gitti. <laughs> He, tamam.
Foolishness, machine, foolishness.
Orta parmak. <laughs> Projektörleri geri yollayamıyor mu ya? Bir şey diyeyim mi? Bu, bu versiyon daha güzel.
Life is perfection.
Geber, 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 geber. Sap. Çok güzel, çok güzel. Abi gölge bile var. Orijinal oyunda bu var mı? Yok.
Not even more.
Abi bu ne ama ya? Müzik geldi. <laughs>
There can be only light.
Eh. Geber, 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 geber. Evet. Abi ben anlamıyorum. Ben orijinalden daha zor bu. Yere bakamıyorum ki.
An imperfection to be cleansed.
Oğlum bu ne? Oo.
You make even the devil cry.
Çok sinirim bozuldu ya. Patlat. Güzel. Aşağı düşmem lazım. En büyük düşmanım şu an kamera açısı.
You make even the devil cry.
Patlat. Hadi. Oh my god. Ben nasıl can... Oğlum nasıl vuracağım ben buradan? Kan nasıl çalacağım?
Foolishness, machine, foolishness.
Foolishness. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ah, vuramadım. Abi o nasıl vuramadım? Adam iki boyutlu. Ya da üç.
Light is perfection.
Ama hiç belli etmiyor.
Aa, vuramıyorum oğlum. O kadar boktan ki normal sıksam daha iyi. Yes!
What? How can this be?
Ah! Ah!
Possessed by this... this thing?
Ne oldu lan? Zıplama da yapamıyorum ki.
You insignificant fuck! This is not over!
Ağlamayacaksın. Be your days few. Ha?
May your L's be many and your bitches few.
Ne? Abicim düzgün konuş benimle. Avoid getting damage to keep your health high. Sağ ol ya kanka, kaç diyor bana. Kaçmam gerekiyormuş damage yemem için. Evet. Dördüncü katman. Gluttony. Oh shit. No way. No way. Stop. Please. Putin stop. Please stop. No war. God damn. Orta parmak. Geberin. Oo. Wow. Üstten mi gitmem? Oğlum charge vardı lan bu oyunda. Bu kadar kötü kişi hatırlamıyorum. Oyunun sesini azaltabilir miyim? Bu ne abi? sıfır nokta beş mi yazayım ben buraya? Tamam. Oldu galiba lan. Tamam harbiden oldu tamam. Ama kıpırdayamıyorum. E nereden gideceğim? Ha. Aç kapıyı. Çok güzel. Oo yes. Yes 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 yes. Yeni silah. Confirmation required. Would you like to purchase nail gun expansion? on bir dolar mı? Oyundan daha fazla bu. Yes. Broke ass bitch. Oğlum. Evet. E A oyunu yapsaydı. No no. Hepsini birden vurabilir miyim? Evet. Bravo. God damn. Kandan şey geliyormuş ama. Nope. Yes. Fuck you. Bu ne lan? The New Blood Store. Reklam mı geldi? Çok iyi abi. New Blood Store'u ziyaret etmeyi unutmayın. Gerçekten mi? Abi Hot Mind Flayer istemiyorum. Hayır. In your area. Yakınlardaki güzel. Hayır. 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 Ne? Rail Cannon Emergency Pill. Harbiden E A oyunu yapsaydı. Mix <laughs> ne? Giving away beş yüz litre blood to every machine. Bas abi, bas direkt. Abi, abi çok zor bu arada. Bir dakika. Reklamlar bu ne? Oha. Abi göremiyorum. Fuck you machine. I have paid ten dollars for Google AdSense to show you this message. <laughs> Diyor ki senin gibi makinenin amık. Sana bu reklamı göstermek için on dolar ödedim. Da ben bunları vuramıyorum.
Abi. God damn. Saf combat. Ben şunu alabilir miyim? Alamıyorum ki. Bir dakika. Heh. Al şunu. Would you like to purchase altmış second doll ve altı dolar. Broken. Oğlum hiçbir şey alamıyorum. Niye her şey on dolara? Hazbin Hotel ne alaka? Evet. Hazbin Hotel'i izlemeyi unutmayın. Çok güzel. We run out of level design budget. Para bitmiş diyor. Daha fazla level design yapamayacakmış. YouTube nokta com, yes, this is a shameless plug. Hmm. Fuck you, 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 fuck you. Abi. Evet, bir daha geldi Hazbin Hotel. Damn. Gidebilir miyim? Bir şey kalmadı ki. Ses geliyor bir yerden. Fuck you machine. I have paid ten dollars for Google Ads. <gasps> İnşallah bu yakın zamanda bitmez. Tip of the day. Flesh, flesh, flesh. Give me your flesh. Meat, flesh. Diyor ki et, et, et. Etini ver bana. Bana etini ver. Eti. Evet. Şu an bir tık kötü bir şey anladım ben buradan. Aa, burası karanlık kısım. Greed'deki aynen. V iki burada mıydı? Yo, V iki burada değildi. You might have defeated me. Beni yenmiş olabilirsin. Ama beni yok etmiş olabilirsin. Ama but you will never kill me. Ama beni öldüremeyeceksin. Ne anlatıyorum be abi? Getir. Bring it on. Aa, V iki savaş müziği. Nerede? Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Bu buradan mı geçeceğim? Bu ne oğlum? Hiçbir şey göremiyorum. Oo! Özür dilerim. Ama fuck you V iki. Ben binebilir miyim lan buna? Engelli. Yazık lan. Kolunu vermeyeceğim. Hani kol falan kazanıyorduk buradan. No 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 no. Yok. Boom. En azından reklamlar gitti. Sağ. Sorry for that last message. Ha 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 ha. Dash right before getting hit to. Diyor ki hasar almadan önce hemen dash atarsan hasar almazsın diyor. Vay amk diyorum ben de. Heresy. Heresy şey mi? Bir dakika.
Machine,
Oğlum.
I know you're here.
Bir tane katmana atladık lan. Wrath gitti.
I can smell the insolent stench of your blood-stained hands.
Beşinci katman nerede? Sulu mekan. Gazap, gazabı atladık. Oo, fucking parkur. O ne lan? Evet, burada bir tane daha Berke var. Oh!
Evet. Oo, kutsal sahne. Evet, hiçbir şey göremiyorum ama. Burada yer mi var yok mu hiçbir şey belli olmuyor. Grafikler o kadar iyi ki. Grafikleri low'a alırsam ne olur? Yemin ederim daha iyi görünüyor. Bu ne <laughs> abi? Off'ta kalsın bence direkt. Neyse, high'da oynayacağız. Ben kaliteli seviyorum. Evet Gabriel, ikinci savaş. T-pose yapmayacaksın değil mi gene? Machine. Abim.
Machine, I will cut you down, make you apart, splay the gore of your profane form across the stars.
Evet. Doğru diyorsun. No! Stop!
I will grind you down until the very sparks cry for mercy.
Saf animasyona mı?
My hands shall relish ending you here and now. No, I'm not going to let you rile me up this time.
Ne?
I've been working on my mental health. Fuck you. Die.
Ne? Mental şeyler diyor, anlamıyorum ama. Neyse, bu savaş daha güzel. En azından animasyonu var. Kan almam lazım.
I'll show you divine justice!
Vallahi Roblox'ta oynadığım oyunların yüzde doksan dokuzundan daha kaliteli bu arada. Roblox oynamayın. Ya da LoL. Bu ne oğlum? Ya bir daha mı dinleyeceğim ya? Ha. Ha, dinlemeyeceğim tamam. Oğlum bu ne? Fuck you. Güzel. Tamam, buldum. Abi bu çok daha zor ama harbiden.
Settle this!
Oo.
Is this what I lost to?
Evet, buna kaybettin kardeş. Oğlum niye bu kadar canım var?
Is this what I lost to?
İkinci aşaman var mı peki?
You need more power!
Gözüm acıyor. Oğlum şu niye patlamadı? Ha?
Time to right my wrong!
O kadar kötü ki şu an. Patlat. Aa, aa ölüyorum, ölüyorum. Bir dakika. Abi bu kamera açısı ne ama P O V'u arttırabilir miyiz?
Nothing but scrap!
Minecraft şeyleriyle combat atıyorum sen. Evet.
Nothing but scrap!
Aynen öyle. Fuck you. Fuck you Gabriel. Fuck you.
Come on, machine! Fuck me like an animal!
Ne? <laughs> Come on machine, fuck me like an animal. Yes, I'm gonna fuck you like an animal, bitch. No, no.
Let's settle this!
Tamam. Patla artık. Oğlum sağ klik çok bozuk. Adam gibi lazer atmıyor. Öl artık.
Let's settle this! Twice!
Evet, Half-Life ölüm sesi.
Beaten by an object!
Fuck you.
Twice!
Fuck. Animasyon var lan, yok artık ama. Abi gördünüz mü animasyonu? Uğraşmışlar. Uğraşmışlar aga. Sağ. Tip of the day lütfen. Don't cry because it's over. Bittiği için üzülme. Yaşandığı için sevin. Evet. Oyunum için çok güzel. Ee, neredeyiz? Farewell to T... Bura, bu, böyle bir yer yok. Bu ne? Bu... What? Ne? Ultra League. Let's go! Ah be Gabriel. Üzgünüm. Evet. Ultra Kill bir Nisan versiyonu. Çok güzeldi. Değil mi? Şöyle oturabilir miyim? Hakita da burada. Fuck you Hakita. No no. Love you, love you. Abi V ikiyi niye şeye koydunuz ya? Yazık ama. Ya bu balığı tanımıyorum ama bana çok benziyor o yüzden. Bitti mi? Evet. Bu kadardı. Yaşasın. Yaşasın. Atlayamıyorum. Alayınızın amık. Alayınızın amık. Alayınızın. Özellikle senin. Duyuyor musun beni? Evet. Ya, ya, yani. Üzgünüm Gabriel. Bye bye. Ya, ne yaşandı bilmiyorum.